Ya Seyyar Tayyar, vallahi ağzından bal damlıyor ha.
Evet, evet.
<laughs> Ya sende daha çok buluş vardır ya, anlat bakalım.
Olmaz mı Kemal Beyciğim? Mesela metrobüsü ben buldum.
Deme lan.
Caddeye çıksan da bulursun Menderes abi. Dakikada bir geçiyor. <laughs>
Ya sen ona bakma ya, sen anlat Tayyar.
Neyse anlatayım. Bizim başkan,
Hangi başkan ya?
belediye başkanı Kadir Topbaş.
Tanır mısın kendisini?
En yakın arkadaşımdır.
Hadi be.
Kardeşten ileriyiz ya.
Kadir Topbaş.
Tabii. Özel uçağını göndermiş benim evin önüne. Adamları kapıda bekler. Seyyar tayyarı alın gelin demiş.
Şimdi salladın be seyyar tayyar. Ulan uçağın ne işi var senin kapının önünde?
Canım, uçak dediysek araba. Ama uçak gibi araba. Neyse efendim, pindik gittik başkanın yanına. İnanır mısınız? Başkan beni kapıda karşıladı.
Şimdi bunca şeye inandık. Buna da inanacağız tabii.